Akdeniz'e hakim bir konumda 400 yıldır ayakta durmaya çalışıyor. Kasba, yani Kasaba Mahallesi tüm ihmal ve unutulmuşluğa rağmen tarihi kasırları ve evleriyle Cezayir kentine güzellik katıyor. Roma döneminden kalan İkozyum Antik Kenti üzerinde 1592 yılında kurulan mahalle Hızır Paşa tarafından inşa edildi. 5 kapıya sahip mahalle Fransız işgali sırasında devrimcilerin kalesi haline geldi. Bunun bedeli ise ağır oldu. Mahallenin büyük bir kısmı çatışmalarda hasar gördü. Uğradığı tahribata rağmen İslami mimariye sahip mahalle güzelliğini korumayı başardı. Dar sokakların arasında Osmanlı döneminde Cezayir'i yöneten dayıların sarayları yatıyor. Reis Sarayı, Sultan Sarayı, Dar Hıdaviç Amya Sarayı ve Aziza Konağı o dönemden kalan en önemli saraylardan bazıları. Mahallenin sarayları da sıradan evleri de açık bir avluya sahip. Su akıtan fıskiyeler ev sakinlerinin gözde mekanlarındandı. Mahallenin camileri ise uzun yıllar kaderine terk edilmişti. Keçiova Camii, Türkiye'nin desteğiyle restore edilip uzun yıllar boyunca kapalı kalan kapılarını yeniden ziyaretçilere açtı. Cezayir bağımsızlığını kazandığı 1962 yılından sonra Kasba Mahallesi'nin restorasyonu için proje hazırlayıp bütçe tahsis etti. Ancak bazı kasırlar ve ünlü evlerin kolonlarla, sütunlarla desteklenmesi dışında restorasyon projesi hayata geçirilemedi. Kültür Bakanlığı'na ihmal suçlamaları yöneltilirken mahalle sakinleri evlerinin hızlıca onarılıp restore edilmesini istiyor.
او plafond تاعي déjà طاح، هبط la mairie باش يخدموا لنا، قال لك دبروا ريسانكم، خدمنا وحدنا. المرأة كي مثله، هاي المرأة غير كيما كانت تطيب مسكينة، حبط عليها قريب plafond كامل. وكيفاه يسناونا حتى نموتوا ولا كيفاه؟ هاكي شتي البيت تقدري ترقدي فيها؟ Même pas la respiration, on peut pas respirer, impossible. Quand même يخزروا في الشعب شوية. خليتونا بلا خدمة معليش، راحوا ولادنا حراقه وماتوا في البحر قلنا معليش، عفسنا على قلوبنا. تحت تخلونا نموتوا تحت الحجر، لا تخلوا الدعوة حتى طيح.